Dedenden dardur keyduğunu peştemal biraz dedenden dardur. Çok güvenme kendine, burada Türkiye vardır. Çok güvenme kendine, burada Türkiye vardır.
Uşak bana bak bana, seni ipe asarım. Uşak bana bak bana, seni ipe asarım. Sen gibi türkücüyü çiğner çiğner kusarım. Sen gibi türkücüyü yutar yutar kusarım.
Çorabını öreyim ya getir şişlerini. Çorabını öreyim ya getir şişlerini. Türkiye la Fadime tökerim dişlerini. Türkiye la Fadime tökerim dişlerini.
İki iki üstüne ben ikiden artarım. İki iki üstüne ben ikiden artarım. Başınla oynayısın ağzını yırtarım. Başınla oynayısın ağzını yırtarım.
Atma Türkiye atarsın, tümenleri tutarsın. Atma Türkiye atarsın, dümenleri tutarsın. Teduğum türküleri teker teker yutarsın. Yardım iste neşattan, seni benden kurtarsın.
Ya bakın Fadime'ye, Fadime sevdalı can. Ya bakın Fadime'ye, Fadime sevdalı can. Sen onu burada işin ne? Hani ya senin kocan? Nasıl çıktın karşıma? E soyulmuş patlıcan. Nereden geldin karşıma? E soyulmuş patlıcan.
Mutluluk benim şanım, periler bacasıyım. Mutluluk benim şanım, periler bacasıyım. Bu atma türkülerin Fadime hocasıyım. Bu atma türkülerin Fadime hocasıyım.
Anam vayosun beni, bak sonuma sonuma. Anam vayosun beni, bak sonuma sonuma. Sen gibi türkücüler çok doldurdum tonuma. Sen gibi türkücüler çok doldurdum tonuma.
Parmağında yüzüğe bizde derler lak dizi. Pana türkü söylüyor ha bu kavurun kızı. Pana türkü söylüyor ha bu kavurun kızı.
Ya bakın Fadime'ye suda gibi kaynıyor. Bu uşağa bakmayın, her tarafı oynuyor, her tarafı oynuyor.
Fadime hasta oldum ben sorayım haluni, bakayım karımısın kaldır beşte maluni. Çok neşeli oluyor kalandar ki kesme sözümü kesme beni.
Derim sana bir türkü, derim. Oo, kes kes kes.
Çok neşeli.